Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Telefonda sizinle mi görüşmüştük?
Evet abi, benimle görüştün.
Aracımız bu herhalde.
Bu abi.
Kardeşim insan bir şöyle bir yıkatır ya.
Abi ne yapalım? Sular kesikti. İdare et sen, idare et.
Peki.
İdare et abi.
Hocam hatasız boyasızdı değil mi araç?
Hatasız boyasız abi.
Çok hor kullanılmış ya.
Mal bu abi. Ulan şuna bak ya. Elinde tuşlu telefon, saç sakal birbirine karışmış. Bir de gelmiş bana burada artistlik yapıyor ya. Ayıp ya.
Ustam kolay gelsin. Telefonda sizle mi görüşmüştüm?
Aynen ustam. Benimle görüşmüştün. Oho, arabaya bak. Hoş geldin abi.
Oo arabaya bak. Oo.
Araba bu abi.
Ne oluyor kardeşim, hayırdır ya?
Bir şey olduğu yok kardeşim. Yeterince baktın zaten sen arabaya.
Güzel arabaymış be.
Biraz ötede dur.
Tam istediğim, tam istediğim araba.
Abim müşteri arabaya. Nasıl abi, güzel mi?
On numara, on numara.
E biz burada neciyiz kardeşim, biz müşteriden miyiz? Allah Allah.
Tamam kardeşim uzatma ya. Sen de müşterisin anladık da. Bu kadar da olmaz yani ya. Ayıp ya.
Efendim? Toplantı saat beşte mi?
Oo toplantı toplantı. Hayırlı işler. Ulan alacaksa arabayı bu alır. Şuna bak. Çapulcu gibi. Alacaksa beyefendi alır.
Kusura bakma, bir toplantımız vardı, onu görüştük.
Ne kusuru abim, estağfurullah. Araba sana kurban olsun kurban. Abi sen ne yaptın ya orada?
Kardeşim ilgileneceksen ilgilen, yoksa almayacağım arabayı ya. Bu ne ya? Şamar olanına döndük burada ya. Paramızla rezil oluyoruz.
Sen ne diyorsun kardeşim?
Sakin olun, sakin olun. Garibana benziyor, dur.
Sen ne diyorsun ya?
Dur abi dur, garibana benziyor.
Hayırdır? Kaç kuruşun var ki senin bize bizim orta koyuyorsun burada?
Tamam kardeşim uzatma ya. Almıyorum arabam araba.
Çattık ya. Abi sen de kusura bakma ha.
Ne kusur abi, bu araba almaya gelmemiş ki, bu gezmeye gelmiş. Alsa alsa el arabası alır bu ya. Zaten ben alacağım arabayı.
Senin canını yerim abi ya. Senin gibi müşteri herkese lazım. Notere geçelim mi abi?
Oğlum.
Adnan Bey mi? O kimdi lan öyle?
Abi ne noteri ya? Sen bu arabaya ne istiyorsun?
Ne mi istiyorum? üç yüz elli bin istiyorum abi. Görmedin mi ilanda?
Benim üç yüz elli bin liram yok ki abi. üç yüz bin liram var.
üç yüz elli binin yok mu? Adnan Bey mi? Ya abi seni gören de milyon dolarlık zanneder ya. Milyon dolarlık adam kaçtı. Ya git işine bak abi ya. Satmıyorum arabam araba ya.
Ne dedim ki ben şimdi sana ya? Satmıyorsan satma ya. Ben de almıyorum.